Troll şampiyon Crow. Zehirli bir karga, gömlek, hançer. Bunların hepsi bu hesaplaşmada terör estiren, üçe üç mote gezdiren Crow, yani Türkçe'de karga ismindeki kargamız. Nasıl ya? Neyse boş verin. Herkesi ağlatmayı başarsa da oynayan kişileri neden hiper şarjım dolmuyor ya diye de hüngür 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 ağlatmayı başarıyor. Kızların takıları kargamızın aksesuarına geçtiğimizde ise birinci aksesuarı savunma güçlendirici. Zaten kendisini Şimşek McQueen zannedercesine hızlı koşmasına rağmen ah yakalandım, hayır ölmeyeyim, bir de üstüme kalkanlayayım dercesine bir koruma sağlıyor. Kızların takıları bitiyor ama kargamızın aksesuarı bitmiyor. İkinci aksesuarı yavaşlatan toksin, hayır bu bana çok yaklaştı, biraz yavaşlasın diyor. Sadece demekle de kalmayıp bu zehirli kargamız işi icraate de geçirmeyi ihmal etmiyor. Eşyalarına baktığımızda gözümüze aşina olan eşyaları yanına bir de güçlü zehir isminde bir hançere değen düşmanlara daha çok acı çektirmesi için zehir hasarına yüzde otuzluk bir güçlendirme getiren bir eşyası var. Gökte ay yıldızımız da var ama Crow da en azından yıldızı bende olsun diyor ve birinci yıldız gücümüz ekstra zehirli. Sakın ismine aldanmayın. Bu yıldız gücü sadece bin vuran zehrine ek olarak yeni bir hasar getirmiyor. Sadece zehirlediğin düşmanlar beni artık gıdıklasın diye zehirlenmiş rakiplerin yüzde on beş az vurmasını sağlıyor. Gökteki ay yıldızlarımız da bitiyor ama sevimli kargamızın yıldızları bitmiyor. Bitmiyor, tıpkı kız takıları, e, pardon çok özgün aksesuarları gibi. İkinci yıldız gücü leş kargası. İlk yıldız gücüne baktığımızdaki isim heybetiyle farkını ortaya koyan bu starımız, zehirleriyle ebesini bellediği canların yüzde ellisi tükenmişine hançerleriyle fazladan iki yüz elli altı vurmasını sağlıyor. Bunlara ek olarak mor bir düğmesi de var ama siz akıllı davranın, o mor düğmeye beş bin altın ile sahip olmayın. Bu oyunlara gelmeyin. Crow her ne kadar koridor gücü iyi olan bir karakter olsa da fazla yakınlaşmış karakterlere karşı da güçlü duramıyor. Bunun için ultinizi ve aksesuarlarınızı boşa kullanmamayı bir şekilde öğrenmeniz lazım. Peki ya bu karakter sana zor mu geldi? Tek kelimeyle oynama. Eminim ki senin becerilerine uyan başka karakterler de var. Hangisi olduğunu öğrenmek için abone ol.